Atatürk'ü etkileyen şehirler. Mustafa Kemal'in hayatının ve düşüncelerinin şekillenmesinde dört şehir etkili olmuştur. Bunlar Selanik, Manastır, İstanbul ve Sofya'dır. Selanik. Bugün Yunanistan'da olan Selanik, Osmanlı'nın önemli bir Balkan kentiydi ve Ege kıyısındaydı. Rum, Yahudi, Bulgar, Ermeni ve Türklerden oluşan bir nüfusa sahipti. Demiryolu ile diğer şehirlere bağlantısı vardı. Ayrıca limanı sayesinde de tüm dünyaya açılabiliyordu. Bu sebeple ticaret gelişmişti. Avrupa'daki kitap, dergi, gazete gibi her türlü kültürel yayından öncelikle faydalanan Osmanlı kentiydi. Bu durumda Mustafa Kemal'in çocukluğunda fikir hayatının gelişmesini sağlamıştır. Padişaha ikinci Meşrutiyeti kabul ettiren İttihat ve Terakki Cemiyeti de burada yer almaktaydı. Mustafa Kemal de bu cemiyete üye olmuş, ancak askerin siyasete karışmaması gerektiği düşüncesiyle bu cemiyetten ayrılmıştır. Manastır. Mustafa Kemal bugün Makedonya sınırları içerisinde yer alan Manastır'a askeri idare için gitmişti. Bu Balkan şehrinde de Türkler, Sırplar, Rumlar ve Bulgarlar birlikte yaşamaktaydı. Mustafa Kemal Manastır'daki askeri idadi yıllarında Namık Kemal, Mehmet Emin Yurdakul gibi vatan ve hürriyet taraftarı ve Türkçülüğü ön plana çıkartan yazarların fikirlerinden etkilenmeye başladı. Mustafa Kemal'in Manastır günlerinde başlayan bin sekiz yüz doksan yedi Osmanlı-Yunan Savaşı'nda galip gelmesine rağmen masa başında istenilen sonucun alınamaması onu derinden etkilemiştir. İstanbul. Mustafa Kemal'in dünyanın en önemli şehirlerinden biri olan İstanbul'a ilk gelişi Harp Okulu'nu okumak için olmuştur. Tiyatro, opera, bale gibi birçok kültürel faaliyetin bulunduğu İstanbul, Mustafa Kemal'i etkilemiştir. Burada ülke sorunlarıyla ilgilenmiş ve arkadaşlarıyla toplantılar yapmıştır. Arkadaşlarına konferans niteliğinde konuşmalar yapmış, el yazması gazeteler ve dergiler çıkartmıştır. Sofya. Mustafa Kemal günümüzde Bulgaristan'da olan Sofya'ya bin dokuz yüz on üçte askeri ateşe olarak gitmişti. Bir yıldan fazla süren bu görevi sırasında Mustafa Kemal, Balkanların ekonomik, politik ve sosyal ortamından bütün azınlıkları, dış güçleri, bunların emellerini ve çeşitli dinleri tanımış, Avrupalı temsilcilerle birebir görüşme imkanı bulmuş, burada kalan Türklerin haklarını savunmuştur.